Rüzgar Kanat ve Gökkuşağının Sonu. Bir varmış, bir yokmuş. Gökyüzünde bulutların arasında yaşayan pırıl pırıl tüyleri olan Rüzgar Kanat adında cesur bir şahin yavrusu varmış. Rüzgar Kanat gökyüzünde uçmayı ve rüzgarların dansını hissetmeyi çok severmiş. Bir gün gökyüzünde yağmur sonrası muhteşem bir gökkuşağı belirmiş. Renkler o kadar parlak ve büyüleyiciymiş ki Rüzgar Kanat dayanamayarak acaba gökkuşağının sonunda ne var diye düşünmüş. Bir efsaneye göre gökkuşağının sonunda gizemli bir hazine bulunur demiş kendi kendine ve macera dolu bir yolculuğa çıkmaya karar vermiş. Rüzgar Kanat güçlü kanatlarını açarak gökkuşağını takip etmeye başlamış. Ancak gökkuşağı rüzgarla sürekli hareket ettiği için peşinde uçmak hiç kolay değilmiş. Yol boyunca bir grup kırlangıçla karşılaşmış. Kırlangıçlar, Rüzgar Kanat gökkuşağını takip ettiğini görüyoruz. Ama dikkat et, çünkü gökkuşağının sonunda bir rüzgar ejderhası yaşar. Oraya gitmek cesaret ister, demişler. Rüzgar Kanat kırlangıçların uyarısına rağmen yolculuğuna devam etmiş. Gökkuşağının bir ucu bulutların arasından geçip uzak bir dağın zirvesine doğru uzanıyormuş. Yolculuk boyunca farklı zorluklarla karşılaşmış. Bulutların arasında sert rüzgarlar onu savurmuş. Bir yağmur fırtınası neredeyse kanatlarını ıslatarak uçmasını zorlaştırmış. Ancak Rüzgar Kanat yılmamış ve gökkuşağını takip etmiş. Sonunda dağın zirvesine vardığında karşısında devasa bir rüzgar ejderhası durmuş. Ejderha, "Cesur küçük şahin, gökkuşağını takip ederek buraya kadar geldin ama gökkuşağının sonunda aradığın hazine yok. Burada bulacağın şey rüzgarların özgürlüğüdür," demiş. Ejderha Rüzgar Kanat'a rüzgarın sırlarını öğretmiş. Rüzgarın nasıl yön değiştirdiğini, nasıl özgürce hareket ettiğini ve gökyüzünün nasıl bir denge sağladığını anlatmış. Rüzgar Kanat bu bilgileri öğrenirken gökyüzünün ne kadar büyük ve büyüleyici olduğunu bir kez daha fark etmiş. Ejderha son olarak Rüzgar Kanat'a gerçek hazine gökyüzündeki özgürlük ve cesarettir demiş. Rüzgar Kanat ejderhaya teşekkür etmiş, bu macerasından çok şey öğrenerek yuvasına geri dönmüş. O günden sonra göklerde uçarken öğrendiklerini diğer kuşlarla paylaşmış ve herkesin gökyüzünde özgürce uçabilmesine yardımcı olmuş. Şimdi Rüzgar Kanat'ın bir başka macerasını dinleyelim. Rüzgar Kanat ve Kaybolan Bulut. Bir varmış, bir yokmuş. Gökyüzünde beyaz bulutların arasında yaşayan Rüzgar Kanat adında meraklı bir şahin yavrusu varmış. Rüzgar Kanat bulutlarla oyun oynamayı ve onların üzerinde süzülmeyi çok severmiş. Ancak bir gün en sevdiği bulutlardan biri olan pamuk bulut gökyüzünden kaybolmuş. Rüzgar Kanat, pamuk bulut nereye gitmiş olabilir? Onsuz oyunlarımız eksik kalır diye düşünmüş. Hemen bulutun izini sürmek için yola çıkmış. Önce bir fırtına bulutuyla karşılaşmış. Fırtına bulutu, pamuk bulutu görmedim ama güçlü bir rüzgar onu uzaklara taşımış olabilir. Rüzgarların yönünü takip et demiş.
Rüzgar Kanat fırtına bulutunun gösterdiği yönü takip ederek ilerlemiş. Yolculuk sırasında kara bulutlar ve sert rüzgarlarla karşılaşmış. Bu zorlu şartlara rağmen vazgeçmemiş. İlerlerken yolunun üzerine birkaç martıyla karşılaşmış. Martılar pamuk bulutu batıya doğru uçarken gördük ama dikkat et, orada yoğun bir sis var demişler. Rüzgar Kanat martıların uyarısını dikkate alarak yoluna devam etmiş. Batıya vardığında yoğun bir sisle karşılaşmış. Sis o kadar yoğundur ki önünü görmekte zorlanmış. Ancak tam pes edecekken ince bir ışık fark etmiş. Bu ışık pamuk bulutun parlayan bir damlasıymış. Rüzgar Kanat ışığı takip ederek pamuk bulutu bulmuş. Pamuk bulut, güçlü bir rüzgar beni buraya savurdu ve sisin içinde kayboldum. Geri dönemiyorum. Beni bulduğun için çok teşekkür ederim demiş. Rüzgar Kanat pamuk bulutu güvende olduğu gökyüzüne geri götürmüş. O günden sonra bulutların koruyucusu olarak anılmaya başlamış. Gökyüzünde hiçbir bulut kaybolduğunda yalnız hissetmemiş. Şimdi Rüzgar Kanat'ın bir başka macerasını dinleyelim. Rüzgar Kanat ve Yıldızların Sırrı. Bir varmış, bir yokmuş. Rüzgar Kanat gökyüzünün karanlık olduğu bir gece parlayan yıldızlara bakarak uçuyormuş. Yıldızların arasında uçmak onun için çok büyüleyiciymiş. Ancak bir gece gökyüzünde bir yıldızın diğerinden farklı bir şekilde parladığını fark etmiş. Bu yıldız gökten kayarak yeryüzüne düşmüş. Rüzgar Kanat, bu yıldız neden gökyüzünden düştü? Onun bir sırrı olmalı diye düşünmüş ve düşen yıldızın izini takip etmiş. Yıldız uzak bir dağın yamacına düşmüş ve orada parlamaya devam ediyormuş. Rüzgar Kanat yıldızı bulduğunda onun bir mesaj taşıdığını fark etmiş. Yıldızın üzerinde yıldızların sırrını öğrenmek isteyen gökyüzünün en yüksek noktasına ulaşmalı yazıyormuş. Rüzgar Kanat bu mesajın ne anlama geldiğini öğrenmek için en yüksek noktaya, bulut zirvesine ulaşmaya karar vermiş. Yolculuğu sırasında sert rüzgarlar ve buz gibi hava şartlarıyla karşılaşmış. Ancak yıldızın sırrını öğrenmek onu motive etmiş. Sonunda zirveye ulaştığında yıldızın taşıdığı mesajın anlamını çözmüş. Her yıldız bir dilek taşır. Onlar gökyüzünden kaydığında dünyaya bir umut bırakır. Rüzgar Kanat bu sırrı öğrendiğinde çok etkilenmiş ve yıldızın ışığını gökyüzüne geri taşımış. O günden sonra yıldızların sırrını öğrenen ve onların ışığını koruyan bir kahraman olarak anılmış. Şimdi Rüzgar Kanat'ın bir başka macerasını dinleyelim. Rüzgar Kanat ve Güneşin İzi. Bir varmış, bir yokmuş. Gökyüzünün mavi enginliklerinde Rüzgar Kanat adında cesur ve meraklı bir şahin yavrusu yaşarmış. Rüzgar Kanat bulutların arasında uçmayı ve gökyüzünün sırlarını keşfetmeyi çok severmiş. Ama bir gün güneş batarken gökyüzünde garip bir şey olduğunu fark etmiş. Güneşin izi her zamanki gibi altın rengi bir yol bırakmamış. Aksine solgun ve silik bir çizgi gibi görünüyormuş. Bu normal değil diye düşünmüş Rüzgar Kanat. Güneşin neden böyle davrandığını öğrenmek için kanatlarını açmış ve güneşin izini takip etmeye başlamış. Yolda bir grup küçük serçeyle karşılaşmış. Serçeler endişeli bir şekilde bir ağacın dallarına tünemiş.
"Güneşin izi bugün neden bu kadar solgun?" diye sormuş Rüzgar Kanat. Serçelerden biri, "Bugün güçlü bir rüzgar bulutları fazla dağıttı. Güneşin ışığı yolunu kaybetti" demiş. Rüzgar Kanat bunu duyunca daha da kararlı hale gelmiş. Güneşin yolunu bulmasına yardım etmeliyim demiş ve bulutların arasına doğru yükselmiş. Yükseklerde altın rengi bir ışık parçası görmüş. Bu güneşin kaybolan izinin bir kısmıymış. Rüzgar Kanat ışık parçasını kanatlarıyla almış ve tekrar gökyüzüne serpiştirmiş. O anda güneş bir kez daha parlamış ve izi eski gücüne kavuşmuş. Altın ışıklar gökyüzü ve yeryüzünü aydınlatmış. Güneş Rüzgar Kanat'a minnetle bakmış ve cesaretin ve dikkatin için teşekkür ederim Rüzgar Kanat. Senin gibi bir dostum olduğu için çok şanslıyım demiş. O günden sonra Rüzgar Kanat sadece bulutların değil güneşin de dostu olmuş. Güneş her battığında onun izi bir kez daha gökyüzünde parıldar ve Rüzgar Kanat yeni bir macera için kanatlarını açarmış. İyi uykular çocuklar. Ve böylece hikayemizin kahramanı cesareti ve iyiliğiyle hem kendisine hem de çevresine ışık oldu. Her masal bize bir şey öğretir. Zorluklar her zaman karşımıza çıkabilir ama sevgi, dostluk ve cesaretle her şeyin üstesinden gelebiliriz. Hayat tıpkı bir masal gibi bazen karanlık, bazen ışık doludur. Önemli olan ışığın her zaman geri döneceğine inanmak ve her yeni güne yeni bir maceraya hazır olmaktır. Şimdi gözlerinizi kapatın, hayal gücünüzü serbest bırakın ve kendi masalınızı yazmaya hazırlanın. Kim bilir, belki bir gün sizin de hikayeniz de yıldızlar arasında anlatılır.